Tarih 15 Mart. Sazan sezonumuzu kapattık. Dün Ömer abim, Ömer Değerli, son kez sezonu kapatmak için balığa çıktı. 3 tane güzel balığı yakaladı. Ve bizi davet etti. İftara gidiyoruz Allah izin verirse. Koz Balıkçılık Mustafa Koz abimin dükkanı önünde iftarımızı yapacağız. Allah kısmet ederse. Şu anda yolumuza çıktık. Böyle Sapanca Gölü kenarından Mustafa abimin dükkana doğru yola çıktık, gidiyoruz. Allah kısmet ederse 3-4 kişi veya 4-5 kişi toplanıp belki sonradan gelecekler de olur, bilemiyorum. İftarımızı sezon kapanışında yakalanan balıklarla iftarımızı yapacağız. O Mustafa abimin dükkanı orada görüşmek üzere. Ömer abim sezonu var ya, güzel kapatmışsın be.
Hem de nasıl? Hem de nasıl? Canına okudum balıklarımı. Canını okudum, canına.
Kuzu pirzola gibi maşallah. Mustafa abimi bekliyoruz namazda. Bizler yavaş yavaş hazırlığımızı yapıyoruz.
Yavaş yavaş koy. Koy bir tane. Birazdan bir tane daha koy. Yağı soğutma yani.
Evet. Mustafa abimin dükkanı önünde iftar yemeğimize hazırlıkları başladı.
Şunu nasıl tutabiliriz ya?
Abi kuzum yakaladım be.
Ah be abi.
Vallahi kuzum yakaladı, anlamadım.
Çağır abi, davet et. Canlı yayın yap. Herkes gelsin. Mustafa Kozma ve balık yeme. Gel Mustafa abi. Mustafa abi olmadı mı sazan olmaz.
Arkadaşlar gelsin yeter.
Üçlü koltuk var mı Ömer? Var abi.
Getirim getirim orada.
Adem onu al gel.
Bana bak sen çok.
Adam acıkmış abi. Bir dakika bile bekleyemez. Mustafa abi akşam ben değilim diye.
Abi. Bak bir de acizliğini Allah'a beklemen lazım. Anladın mı? Acı yani. Allah için aciz olması lazım. Ama şöyle diyemezsin. Allah var diyemezsin lazım.
Şey işte Özgür bu yanındaki 19 kilo, 24 kilo.
Hiçbir şey burada kalmadı.
La ilahe illallah ya. Balık orada.
Bana bak. Benim evin oradaki balık sandım ben.
Ha, sen evine bakalım.
Çamlı'dan geçtim karşıya bunlara ne var? Kızgın var. Var mı kızgın?
Hiçbir şey yok. Takılıyor ayrı. Atsaydın iki tane yiyin deseydin bari.
Ne güzel ya. Hepsini çuvalı bir döktü böyle.
Doğru çok iyi.
16 tane 17.
Aleykümselam. Tam sallıyorduk sana. Tam sana sallıyorduk.
Yeleğe bakar mısın? Yeleğe.
Hastalandı neyin var?
Yeleğe bakar mısın?
Ya yakıyor be. Turna yeleği. Turna. Merhaba evladım.
Bak Fatih.
Fatih merhaba.
Mustafa abi Kızılderililer gibi olduk ha. Ağacını çevirdik böyle. Şu masayı kaldırdılar tamam. Bak nereye gidiyorsun oğlum? Sandalye mi aldın?
Al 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 al. Al al.
Bu akşam idare etmiş. Sahura kadar buradayız bakalım. Evet ne durum?
Cihat orada balık kaldı oğlum.
Abi çok yemek yedim.
Oğlum bak.
Ben de çok yedim ama.
İyi de tamam dedim ya.
Yeleği yakıyor abisi ya. Şu kardeşine desene.
Vereyim abi al gel.
Oğlum hani sen bana masa verecektin bunlardan ne oldu?
Evde oğlum araba yok ki gel al.
Oğlum kime veriyorsun?
Tamam geçerken gel al lan.
Kime vuruyor veriyorsun
Sen neyle geldin?
Öncekini alırız abi.
Sen arabayla mı geldin?
Sen de ona şemsiye ayarlayacaksın.
Tamam, şimdi belli oldu.
Oğlum sen arabayla gelmedin mi? O araba kimin? Oğlum yeni arabalı mı?
Arabayı var mı?
Abi geçen yağmur vardı baktım yağmurda bisikletle gelmiş.
Yağmurda bisikletten getirdiler bunları benim buraya.
Ya oğlum ya. Oğlum bana dükkana bırak yenge oradan gel hele.
Hastalandım neyim var bilmiyorum.
Oğlum tansiyon mu?
Yemek yiyorum bütün dengelerim bozuldu.
Dönüyor mu başı? Ne ama?
Biliyorsan setin üstünde bir yere kurulmuştuk biz. Tam balığın geçiş noktası. Ömer Cuma'ya gitti. 8-10 tane oltaya ben bakıyorum. Ömer'in sehpaya vurdu. Çektim aldım onu. Geldi benim sehpaya vurdu. Ondan sonra öteki sehpaya vurdu. Yani balık böyle geliyor.
Evet.
Balık geliyor anlıyorsun.
Aynı Biz de lüfer Çinekop'ta öyle.
Tam balığın geçiş yeri işte.
Baştan bir başlıyor tamam diyor balık geliyor.
Şimdi gidiyoruz hep böyle istiyoruz ki station arabamız olsun Doblo. Yanaştıralım tamam mı? Arkaya hemen çadırı varanda kuralım. Atalım sehpalası öyle değil abi. Artık balık mı bilir, usta mı bilir diyecek, balık bilir abi. Ha bu adam şahit oldu bak bir sor. Ha nereye girdi bu adam? Nerede yattığını bir anlatın adamlara ya. Böyle yerde yatıyor bu adam usta. Sonra bu adam yakalamayacak. Kim yakalayacak abi? Ya rampada yatılır mı?
Mustafa abi.
Yatıyor adam abi rampada ya.
Su kaynasın. Mustafa abi.
Gitti ya karşıya gitti tek başına karşı kaldı ya.
O anlatsana Emir şeydeki Çankırı'daki yerin adı. Neydi oranın adı?
7-8 tane Heh, Görücüye gittik ya.
Gülecek.
Dedim abi ben Cuma'ya gideyim. Mustafa abi dedi ben rahatsızım, ben kalayım. Kal abi sen. Ben çıktım Cuma'ya bir giderim abi. Cuma'ya kıldım bir geldim. Benim olta nerede biliyor musun? Kur'anca böyle bir şey yok abi.
Oltaların hepsi içeride. Hepsi de balık.
Bak Allah seni atmamış ha.
Hepsinde balık.
Hepsi dışarıda diyor. Ulan dedim Mustafa bu ne arkadaş?
Balık tık yapıyor.
Oturmuş burada kenara balıktan bir tanesi orada zıplıyor, bir tanesi burada zıplıyor.
Sırayla hepsine.
Bak. Ya dedim abi. Yani atlaydım bari ben. Ama ne yap? O gün ne yaptım biliyor musun? Mustafa abi yem yapmış. Kur'an çarpmış 4 kova yem var. Bir tane de küçük botu götürdüm ben. Minik. İçine zor giriyor ama kova yemi koydum, batıyorum suyun içine. <laughs> Kova yemi koydum. Gidene kadar batmamam lazım. Hemen botu boşaltıyor, batıyoruz yoksa. Mustafa abi oturmuş kenarda yakmış çıkarıyor öyle.
Allah.
Sağ tarafa da. Sağ taraf. Ulan batıyoruz, batıyoruz sağ tarafa. Su buz gibi. Hemen tam orası boşalt oraya.
Boşalt.
Hara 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 hara. Neyse,
Ama sonra adam nereden soluyor? Arkadan soluyor.
Zaten kıyıya gelene kadar tamam bot batıyor artık. Hava zenik ya. Ulan neyse usta bir iki bir iki gidiyorum geliyorum ama. Nasıl döküyorum yemi? Yem bol. Mustafa abi yemci. Kasa kasa. La la la. Küspeler. Paket paket kesiyorum lap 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 lap. Lap lap lap. Usta ama ben dedim.
O yeme ben bile giderim.
Bak vallahi İlhan abi ne de biliyor musun? Bak 3 saat 5 saat bilemedin 7-8 saat sonra burası nasıl olacak biliyor musun?
Kaynıyor.
Yıkılacak dedim burası.
Panayır alanı.
Abi tam demem gibi var ya. Tam öğleye doğru baktım benimkine bir vurdu. Bir iki Mustafa abi bir ben derken ezan okuyorum. Mustafa abi dedim ben dedim gidiyorum dikkat et. O gün bu. Adam benim bütün oldu hepsini kenara çekmiş atmış. Ama nasıl balık? Ya oltaya atıyorum böyle. Neca bak Allah atıyorum. Tam duman dibine düşürüyorum. Alarm üzerine koyuyorum. Yanındakini alacak. Hay Allah beni. Onu çekiyorum. 4 oltaya atamadım.
Yaşadım ben onu. Sürmekte yaşadım. İpçiyi koyma uğraşıyorum balığı. Kayalık ya tatlıyorum. İpçiyi yerleştirdim. Çocuk elinde böyle koyma uğraşıyorum. Ben böyle. Bakmıyor orada. Ulan şimdi attım vay. Ulan yapıyor.
Buyurun.
Usta burayı yemledik.
Onu ben bir sefer
Şu köşe tarafı boş. Sen de oraya at.
Çinekop'ta yaşadım. 3 sefer. Tamam mı? İki tane olta atıyoruz ya. Abi balık bir giriyor. Tamam mı?
Merhaba abi.
Allah'ına inandı.
Buraya kadar çekmiş. Ben orada yaptığım tek hata 4 tanenin 8 tanesini hep aynı yere bıraktım. Sonra aklıma geldi. Lan çek 2 tanesini çılgınca götür balını ağzına at, anladın mı? Ne olursa olsun.
Belki tepe var orada dediğin gibi. Bir şey var.
Bir şey vardı belki orada, anladın mı? Çünkü
Bir de şu var. Bir şu var.
Durgun bir zamanda benim ekranla tam gez. Biz gittiğimizde bu dönüyor.
Abi Ömer abi yer neresi?
Yoksa bir şey mi var?
Yer kendinin. Ne var ne yok evde götüreceksin kardeşim. Önemli olan bir tane vuruş almak.
Ömer, var ya durgun zamanda.
Bu adam nerede yiyor bu hayvan?
Onunla ayna gibi izle orası.
Bak Ömer abi senelerce bak senelerce Kurtköy'de avlandık biz.
Dalga var durmadan dönüyor böyle orası böyle.
Kurtköy'de. Atıyoruz ya hep böyle belirli noktalarda vuruyoruz abi.
Mustafa abi. Işık yandı, biri mi geldi?
Her yer temiz ama belirli yerlerde vuruyor hayvan.
Işık yandı söndü içeri. Ha şey geldi Dacia'yla. Ha tamam Sandero geldi.
Bu sene o zaman öyle yapacağız. Ömrün olursa, olursa inşallah.
Şimdi ben şunu diyorum yani dediği gibi birinin ihtiyacı oldu. Ben müsaade hemen burada pırt gelirim oraya ne lazımsa. Hiç orada başka şey yapmayacaksınız yani.
Abi ben oradayım. Gerek yok yok.
Olmamız lazım. Allah nasip ederse.
Valla Mustafa
Dediğim gibi hazırımızla yapalım, birikimizle yapalım.
Önce birikim. Öyle konuşmakla değil. Önce abi tenekeye dolduracağız. 2 teneke, 3 teneke, 4 teneke, 5 teneke.
Abi bana sorarsan usta. Onu kemirecek kemirecek yiyemeyecek zaten abi.
Tabii canım.
Bizim amacımız zaten oraya bir gelsin bir gözüksün.
Şimdi şey yapalım mı bak. Tolga da söyledi.
Kalacağız. Abi attığımız her yer taşlı kayalıkların içine girdi malzeme. Otun içine girdi. Balık çok deli dönüyor. Ama sebep ne?
Evet.
Yeri bulamadığımızdan dolayı. Sonra şimdi kamera sistemimiz var mı abi elimizde? Abi şimdi kamera arayıp nokta yapacaksın.
Peki. Sana bir yer daha söyleyeyim. Serdivan Göl. O zamanlar yukarıda Şenol abi şey açmış orada. Sanatçı geliyor. Yine ortam var. Bana dik Karaman'da karşımda oturuyordu hemen. Hadi dedi bir akşam gelsene diye bir ortama dedi gir. Şenol abi ben abes dedim. Ben senden bir şey rica edeceğim. Güvenlik var burada. Şuraya dedim avlanmaya geleceğim. Ne demek dedi oğlum dedi ya. Çağırdı güvenliği. Abi indim aşağı, arabayı da indirdim ama şimdi orayı kazıyorlar, bazen de taş koyuyor. Niye? Şey indiriyor, manita indiriyor. Sıkıntı orası. Neyse. Abi indim aşağı. Bir baktım, nasıl biliyor musun? Önün açık.
Ömer abi doldurayım içeceğim mi?
Vallahi var ya vursa da istediğin gibi oyna. İstediğin gibi oyna. Ama ne zaman oraya oturdum, sadece de alkol almayacaksın dedi burada. Ateş yakmayacaksın dedi. Eyvallah.
Nereden bahsediyorsun sen?
Orası işte.
İki tane boyu.
Nerede?
Göremiyor şeyde.
Gündüz ha.
Balık indiğimiz zaman da
Nerede?
Daha yeni gidiyorlar.
Sen beraber
Böyle saat 11-12 gibi gidiyorlar.
Balıkları gördük bırak reklam da
Ya, yürüyüş yeni aldım kepçede düşürdün mü suyun içine? Kepçesiz. Bu geldi eline balığı alma araşıyor. Alamıyor hayvan Allah'tan döndü döndü artık. Ömer abi dedi al yeter gayrı. Kepçesiz aldık o balığı değil mi Ömer abi?
Kepçeyi düşürdük suya.
Ha.
Kamerayla çekeyim derken kepçe
Onun süngeri yok mu kepçenin? Kepçenin süngeri yok mu?
Kepçe yok.
Yok. Lan kepçe de sıfır aldım ha da. İlk daha götürüyorum bota ilk koyuyorum da. Ömer abinin sözü var kepçe alacak bana. Ha, unutmadım hala bak.
Ben de unutmadım. Alırız kepçe.
Tamam Allah ömür verirse öyle yaparız inşallah.
Vallahi abi neyse bak yine söylüyorum.
Vallahi elden aldık.
Koca balık.
Vallahi.
Neyse söylüyorum Mustafa abi de ona göre ayarlasın kendini. Alsın. Kasa yapalım.
Ya Mustafa abi uygun oluyor mesela.
Bak, Bak.
Uygun oluyor.